Evet arkadaşlar, az önceki fotoğrafları gördünüz ve biliyorum ki çoğu kişinin içi acıdı. Bu hayvanlar barınakta veya sokakta, hiç fark etmez. Belki şu anda birçok kişinin köpeği var ve evde bakıyorlar. Hiç olmadı bahçesinde bakıyor. Bizim de bahçemiz var ve bizim de hala 4 tane köpeğimiz var. 4 tane pointer cinsi köpeğimiz var. Sahipleri var. Ben, babam, babaannem. Biz bu hayvanlara bakıyoruz. Ama onların bir sahibi yok. Onların bir sahibi yok. Tekrar ediyorum. Bu hayvanları gidip barınaktan veya sokaktan alabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Hem onlara ihtiyacı olan bir yuva verirsiniz. Hem de kendinize bir arkadaş almış olursunuz. Bu çok güzel bir şey. Ve özellikle şu anda içinde olduğumuz Covid-19 salgınından dolayı da sokağa çıkmamamız gerektiği için evde kalarak çok canımız sıkılıyor, biliyorum. Benim de canım sıkılıyor. Hatta ben de köpek almak istiyorum. Ama ebeveynlerim çok bu konuda şey değildir. İzin vermeyebilirler ama ben illaki bir tane köpek alacağım yani. Arkadaşlar, ben sadece şunu deyip videoyu kapatıyorum. Hashtag hayvana şiddete hayır.